Gelin kahvaltı zamanı. Hayvanları besliyorum. 2 güne bir gelip evde ne kadar bayat ekmek varsa gelip besliyorum. Umarım ki bunu görünce, bu videoyu görünce hayvanları sevmeyen arkadaşlar da inşallah sever. 2 yıldır devamlı geliyorum haftada 2 gün. Evde bayat ekmek varsa alıp geliyorum. Kaplumbağaları besliyorum. Kaplumbağalar şimdi bura gelince alışık olduğu için insanların yanına gördü mü geliyor. Bana daha çok alışık beslediğim için. Gördüler hemen geliyor. Yüzlerce kaplumbağa var burada. Evde bazıları evde kedi köpek besliyor. Ben de bunları besliyorum. Yediklerini gördükçe mutlu oluyorum. Tamam, kedi de beslenir, köpek de beslenir ama diğer hayvanları da aç bırakmamak lazım. Gelin kahvaltıya gelin. Bunların karnı aç değil herhalde, yukarı çıkmak istiyor.
Koşun koşun kahvaltıya gelin.